Muharrem Usta sen buraya nasıl?
Sıkıntı varsa çözümü de var Burak. Yalnız değilsin.
Sen öyle diyorsan. Hay Allah ya, şarjım bitti.
Aa, Burak.
Taylan?
Sen buralara gelir miydin ya?
Ne olmuş sana böyle ya?
Sizin şu yeni patron var ya, tam manyakmış. Arada sen olmasaydın ben onun ağzının payını verirdim de. Neyse.
Ne oldu ki? Anlamadım hiçbir şey.
Ya şu barbekü partisinde takıldığım kız vardı ya. Neydi adı? Ha, Selin.
Ee?
Ya işte biz bununla takılıyoruz. Dans etmişiz, gülmüşüz, eğlenmişiz. İçeride de yakınlaşır gibi olduk. Başladı tepinmeye. Bir şey de yaptığım yok ha. Neyse bu tepinince sizin patron geldi. Direkt daldı abi. Ulan insan bir dinler ya. Medeniyetsiz herif.
Ustam, burası sende. Ben Yıldırım Bey'e gidiyorum.
Sen git Burak'cığım. Burası bende.
Siz bir tanıdık duruyorsunuz. Barbeküde mi karşılaştık?
Evet delikanlı, orada karşılaştık. Senin odan burada mı?
Şu tarafta. Buyurun bir kahve ısmarlayayım size.
Hı hı. Hı, kahve. Geç.
Ay çok acıktım ya. Gidelim güzel bir şeyler yiyelim.
Herkes yemeğe gidiyor. Tam sırası. Ay ben çok gerildim ya. Baskına gider gibi özür dilemeye gidiyoruz.
Vallahi bunu sorgulamak için çok geç artık. Şimdi şirketi kurtaracağız. Hadi yürüyün.
Ya bu herifin burada ne işi var ya? Üstüme verici mi yerleştirdi? Ay delireceğim. Bir görecek bizi ya.
Bir şey yapalım.
Hem neyi atladık bölüm sonu canavarını geçemedik. Yok mu bir gizli kapı, yedek cam falan? Ay bu böyle bitemez. Allah'ım bize bir yardım et ne olur ya.
Ucuz atlattık.
Kapıyı mı kilitledi o? Hayır. Hayır, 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 hayır.
Dur bir de ben deneyeyim. Açılmayacak bu. Ben Burak'ı arıyorum. Gelip bizi çıkarmanın yolunu bulur o.
Kapalı kalamam ben. Bulantı var bende. Ben bayılacağım ben.
Ulaşılamıyor diyor. Kızlar, bir şey söyleyeyim mi? Ama panik yapmayın, tamam mı? Biz şu an arşiv odasındayız. Ne? Yeminle şirketin tüm ticari sırlarının ortasında mal gibi kaldık. Vallahi yakalanırsak kimseye izah edemeyiz bunu.
Allah'ım Allah'ım. Bayılacağım. Ay kır kapıyı. Ay ne olur açın. Vallahi boğuluyorum. Yakalanacağım ya. Mutsuzum ölüyorum.
Hoş geldiniz Demir Bey. Yıldırım Bey sizi bekliyor.
Beni beklemiyor ama yine de geleyim mi?
Alara?
Şaşırdın mı?
Şartlarımı kabul etmeden görüşmek istemiyorum demiştin ama.
Vazgeçtim. İstediklerimi duyunca yüzünün halini görmek çok eğlenceli olacak.
Hazır mısın?
Asıl o hazır olsun.
Hı.
Kızım gelin açın şu kapıyı hemen.
Yıldırım Bey.
Alara. Kızım. Selin Hanım.
Açıklayabilirim.
Şirketin arşiv odasından ticari sırları çalmak. Bu ne cüret?
Selin?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.